Evet arkadaşlar, bugün defne alımı yapacağız. Defne sofralarımızdan şampuanlarımıza, sabunlarımıza kadar birçok konuda hayatımızın içerisinde olan yaprak ve bu yaprağın içerisindeki aromatik bitki yağı uçucu. Çok iyi bir antibakteriyeldir. Esasında Sinop'tayız şu an. Sinop merkezde defne ağaçlarımız budanmış. Bunlar budanarak toplanan ağaçlar. Bakın meyveler de burada. Bunlardan defneler yağ yapılıyor ama her şey bu yaprakta. Bu yapraktan uçucu yağ yapılıyor. O uçucu yağlar da kozmetik sektöründen sağlık sektörüne kadar çok değerli bir şekilde kullanılıyor. Bu yağın ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını, etken maddelerinin ne olduğunu, faydalarını, kullanım şeklini çok ayrıntılı bir şekilde ben internet sayfamda yazdım. Yine bu postun altında da paylaşacağım. Arzu edenler oradan bakabilir. Defneler toplandıktan sonra esasında kurutma işlemi fırında yapılıyor. Gölgede kurutuluyor. 18 saatte özel bir fırın yaptırılmış burada. Herhangi bir gün ışığına maruz kalmadan kapalı ortamda kuruyor. Sonra bu şekilde çuvallanıyor. Türkiye'nin tamamına ulaştırılıyor. Aynı zamanda bu çuvallardan biz özel olarak seçerek alıyoruz. Sesi duyuyorsunuz. İçeride hava sirkülasyonu ile 40 ila 60 santigrat derece arasında defne yaprakları kurutuluyor. Şu an içeriği gösterme şansımız yok.